Merhaba. Arkadaşlar ben kütüphanedeyim ama şu an Sıla'yı bekliyorum. Birazdan molaya çıkacağız. Ama sizle moladayken de konuşamayabilirim. Çünkü ben ee, böyle bazı insanların yanında utanıyorum. Ya aslında tanımadıklarımdan da utanmıyorum da. Bizim bir arkadaşımız daha gelecek yanımızda. Onun yanında hiç vlog çekmedim. O yüzden ondan utanıyorum bir tık. O yüzden orada çekemem bilirim. Yani sizle konuşamayabilirim. Öyle. Şimdi ben Polinom'da bir video bitirdim. Şimdi molaya çıkacağız. Moladan sonra tekrar Polinom'a devam edeceğim. Neyse şimdi gidiyorum. Bye bye.
Wanna leave this town. I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. Darling, we were made for bigger things.
Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi yeni eve geldim. Aslında bu kadar erken gelmeyi beklemiyordum. Çünkü şöyle, şimdi ben bayağı böyle akşam hani ona kadar falan on bire kadar orada durmayı düşünüyordum açıkçası. Ama şöyle ki bizim Antalya, Antalya'da yaşıyorum ve ben hani dehşet bir şekilde yağmur yağmaya başladı. Ve o yüzden babam bizi almaya geldi. Yani eğer babam bizi almaya gelmeseydi yanımda hiç şemsiyem yok, botla giymeyi sevmiyorum. O yüzden hani kesin sırılsıklam olurum. O yüzden babam geldi aldı ve erken dönmek zorunda kaldım eve. Öyle şu an saat, şu an saat kaç? Şu an saat sekiz on ikiymiş. Ee, o yüzden biraz dinleneceğim. Büyük ihtimal saat dokuz gibi tekrardan dersin başına oturacağım. O zaman size kamerayı açarım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz burun bandı yapacağız. Sebep? Sebep yok. Yani BİM'e gittik. BİM'den aldık öylesine. Ve şimdi Sıla'nın canı onu denemek istedi. Bunu yapmak istedi. Sanki ilk defa yapıyormuşçasına şu an açıklama metnini okuyor. Şimdi biz bunu yapacağız. Sonra da ben derse gideceğim. Ne güzel, ne güzel şurada yatıp TikTok izliyordum.
on beş dakika, on beş yirmi dakika.
Şimdi adam, kim bunu kalkıp yapacak yani?
Bunu yapıp derse geçme ihtimalin arttı.
Yani bir şey demiyorum ben. Cidden arkadaşlar. Of, birazcık daha mı yatsak? <laughs> Neyse arkadaşlar gidiyorum ben. Arkadaşlar merhaba. Biz yaptık, şu an bekliyoruz Sıla. Ya bloklama cevap ver artık. <laughs> Böyle neyse biz şimdi gidiyoruz. Bunları bekleyeceğiz bir yirmi dakika.
Bundan da bundan da telif yer misin lan?
Öyle. Yemem ya. Yemem yemem. Yemem bence.
Hello, yepyeni günden merhaba. Şimdi arkadaşlar saat şu an e, dört kırk altı ve ben derse bayağı geç başladım ama bayağı bayağı da geç başladım. Konuşamadım. Çünkü şöyle e, ben gece çok geç yattım. Yani saat iki gibi falan yattım. O yüzden bugün de saat bir gibi kalktım. O yüzden şu an çok geç derse başladım. Şimdi matematikle başladım. Matematik dinleyeceğim Mert Hoca'dan. Öyle şimdi çekerim size. Şimdi ben ama ışık hızıyla derse geri dönmem gerek. Çok fazla konuşamam. Çünkü zaten çok fazla geç kaldım. Öyle şimdi ben derse geçiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Videom buraya kadar. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada e, videoları artık hafta her hafta atmaya çalışacağım. İnşallah atabilirim. İnşallah amin. Öyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.